Evet arkadaşlar. Bu videoyu birazcık geciktirdim. Ama olsun, sonuçta çekiyorum yani. Evet. Hiç girmedim. Sırf size çekmek için. Evet. Alalım. Oo, 600 cevher. Zaten görmüştük. Çok şaşırmamıza gerek yok. Neyse arkadaşlar. Şimdi şunu bizim 60 lazım bize. Hemen girelim. Güzel Evo 2024'ümüz. Bize bir şeyler, bize 60 cevher versene. Ha arkadaşlar bakın. Dün şey çıktı, İspanya. 2-1 yendi çıktı. İspanya finalde arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de bu var. Bence iyi ya, güzel gidiyor. Evo acaba arkadaşlar finalde dün maçı izlediyseniz Yamal'ın 3 gün sonra doğum günüymüş. Büyük ihtimal doğum günü finalde kazansalar da kazanmasalar da kutlayacaklar galiba. Ya ona eminim. Kutlayacaklar. Ha aldık, açalım. Ben de ne yapacağımızı bir an unuttum. Neyse arkadaşlar. Her neyse. Evet, ne verdi? Ah be. Ama güzel oyuncular var ha. Baksanıza. Ya bu Almanya ne yapıyor burada? Eğlendiler gittiler. 100 yıl önce ileriye gittiler ya. Hay Allah'ım. Neyse. Bakalım. Gnabry. En sevmediğim futbolcu, en gıcık olduğum futbolcu geldi. Çok gıcık oluyorum onunla. Neyse arkadaşlar. Boş verin şimdi o avırı gıvırı da. Gelin. Bakın arkadaşlar. La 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 la. Gelin. E, U, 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 R. E, U, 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 R. Gelin klip toplayalım azıcık. Gelin. Bizi güzel bir paket bekliyor. Schmeichel, Varzel, Kole, Şuker, Kuyt. Kayıt var arkadaşlar bende. Ama 96, 97 değil böyle. Bayrak falan yok. Normal. Benim önceki videolarımı izlerseniz görebilirsiniz. Arkadaşlar ben bunu yapamıyorum. Ama sizin için deneyeceğim. Olmazsa sonra yorumlara yazmayın. Niye yapamıyorsun, onu yapamıyorsun diye.
Yani yapamıyorum. Bakın. Tripper. Beni yakalama. Sonra takımımın ayağını mı kıracaksın? Kafasını mı koparacaksın? Ne yaparsan yap. Hadi. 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 Af. Oha. Arkadaşlar, ben bunu yapamıyordum. Vay. İyi iyi. Neyse. Arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Dün şarkımı dinlediyseniz güzel olur. Neyse arkadaşlar. Aa, ne diyor bak. Her moda girerek Euro puanlarını kazan. Arkadaşlar, ilk başta kimse kimseyi tanımıyordu. Ben sizi tanımıyordum. Siz beni tanımıyordunuz. Ama sonradan artık başladık birbirimizi tanımaya. Bu arada like atarsanız hepsine çok sevinirim. Hana hana. Ya bu adam Sanchez'e benziyor ya. Ay, Sanchez demişim. Saka'ya benziyor. Ama Galatasaray'daki Sanchez'e benziyor. Neyse, hadi. Foden hadi. Ama bir tane daha lazım değil mi? Aynen. Hayır, ne yapıyorsun ya? O da ne oldu şimdi? Ne var orada? Of, aa, bak bak. Aferin Foden. Dünya klas diyor resmen. Neyse arkadaşlar. Neyse. Bir gün birazcık gerçekten saat 12 arkadaşlar. Saat 12 ama ben birazcık geciktim. Ama sakın aboneden çıkayım mıkayım demeyin ha. Bırakmam, ben size haber vermeden tatile girmiyorum zaten. Size haber veriyorum. Öyle giriyorum ben tatile. Anca öyle girebiliyorum. Girebiliyorum. Sakın aboneden çıkayım mıkayım demeyin ha. Bugün birazcık geciktim. Yarın da biraz gecikeceğim arkadaşlar. Ama sakın aboneden maboneden çıkayım demeyin ha, sakın. Zaten daha yeni 16 şey olmuşuz. Abone. Neyse arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, şimdi aklımda bunlar yapabiliyoruz mu? Aa, yapabiliyoruz. Bunları hatırlıyor musun? Benim bir videomda yapamıyorduk. Ben mi öyle hatırlıyorum ya? Allah Allah. Ben mi öyle hatırlıyorum acaba? Neyse, boş verin. Hadi.
Oh. Hadi. Onu at sana 5000 lira. Gitti. Şaka şaka. Foden'ı ben Foden'ı göremem. O İngiltere'de, ben Almanya'dayım çünkü. O İngiltere'nin kim bilir neresinde oturuyor. Kim bilir ben neresinde oturuyorum Almanya'nın. Foden'ı ben nereden bileyim oturduğu yeri? Öyle çıkardım bir ara YouTube'a başlamadan önce. Okullar açıkken çıkardım. Oynatıyorum. Sol ve ay, başka oynatacak adam bulamadım oraya. Ben de ama oynatayım dedim. Arkadaşlar hani 9000 9150 diyor ya. İşte acaba şeye bakacağım. Ben şimdi paket açacağım ya bir tane. Evet işte şey sonra şey yapacağım. Ona şeye bakacağım. O 56 mı olacak? Yoksa ben 9